YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle beraber abi takipçilerimize saklambaç oynadığımız bir videoyu sizlere izleteceğim. Herkes bir toplansın bahçede. Herkes bir bahçeye gelsin.
Alo.
Sesiniz geliyor. Üstünüzü çıkartın, bahçede toplanın beyler. Herkes üstünü çıkarsın. Yani üstünüzde saklanmak istemezsiniz herhalde. Kanka nereye? İsterseniz üstünüzü çıkartın, isterseniz çıkartmayın. Siz bilirsiniz. Beyler, bahçenin dışına çıkan elenir. Moderatör şu anda izleyici. Sizi izliyor. Bahçe dışına çıkan elenir. Yan bina ve Skull'daki bina var. Bahçeye de saklanabilirsiniz. Herkes şimdi gidip saklansın hadi. Herkes gidip saklansın.
Abi, abi, abi genelde bir ay var. Ben tabletten izliyorum yayını. Yayında bayağı
Tamam hadi gidin saklanın. Ben loot yapıp geleceğim. Hadi git. Hadi git buradan. <laughs> Hepsi nasıl kaçıyor? Hadi gidip loot yapıp daha gelelim. Oğlum bunlar hala koşuşturuyor lan. Herkes saklandıysa. <laughs> Sıkma lan. Herkes büyük ihtimalle saklandı. Bak şimdi önce gördüklerimi ben bir alayım. Bak şurada bir arkadaş var. Sen bir <laughs> İlk kilimiz de jest oldu değil mi? Dur bak şurada gördüğümü de alayım. Kanka ne haber? Aha dur dur. Kanka ne haber? <laughs> Gel gel gel. Bir el sallasana. Oğlum adamlar hala koşturuyor. Bir el salla. El salla bir. Duyuyor musun beni? El salla. El salla bakayım. Hadi git buradan. Bak burada birkaç kişi gör dedim. Aha kankalarım. Selamun aleyküm. Lan. Lan nereye? Dur. El salla.
Eyvallah, görüşürüz. <laughs> Dur binaya gideyim. Her zaman buraya yatan biri vardır. Oo, silahları da almış buradan. Git lan buradan. Silahı bana ver. AKM ile ben oynayacağım. Dur önce dışarıdan başlayayım. Yine ekmeğimize kal. <laughs> Şimdi buradan başlayalım abi. Önce abi küçük binadan başlayacağım. Hala koşuşturuyorlar. Dur şu binaya. Aha. Kankam. Aha gördüm sen orada. Lan adam bana bakıyor lan orada. Adam bana bakıyor. Aha Ömer. Az önce chat'e yazan adam. Bakalım birinci kim olacak abi? Birinci olan 60 UC'yi alacak. Aha biri aşağı atladı. Biri kaçıyor. Biri kaçıyor. Gel lan buraya. Şöyle bir. Kanka geçmiş olsun. Şimdi burada kim var? Kim yok? Şimdi şöyle bir yukarı çıkalım. Yukarıdan aşağı baksak. Burada kimse yok herhalde. Dur şuraya da bakalım. Burada da kimse yok. Dur dur, güzel saklambaç oluyor. Bak ben bu saklambaçı sevdim. Bundan sonra bakarsanız hep saklambaç yaparım. Saklambaç bayağı eğlenceliymiş. Bakayım şuradan bir bahçeye bakalım. 6x'i buraya tak. Kimse yok. Hadi gidelim. Şimdi ha buradan girelim. Sağ baştan say. Aha. Kanka. Dur. Kalk. Ayağa kalk ayağa. Dur. El salla bir. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Teşekkür ederim. Şimdi şuralara. Aha. Görüşürüz kanka. Şimdi şöyle altlardan dolanalım. Sen de git kanka. Oğlum sanki buralarda birini daha gördüm ben. Şu merdiven altına saklananlar var ya, hala akıllanmadı ya. O kamyonların içine bakacağım. Burada bir yerde ses var lan. Dur ha, merdivenin altına baktım mı ben? Görüşürüz kanka. Ben de diyorum ayak sesi nereden geliyor? Dur dur. Abi bina... Aha dur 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 dur. Gördüm seni, gördüm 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 gördüm. Bak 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 bak. Oğlum sen oraya nasıl çıktın?
Kralmış o, teşekkür ederim kanka. Dışarıda var, görmedim mi? Adamın yanından geçtin. Oo, çatı kalabalık. Çatı kalabalık. Oğlum birileri var. Ulan oğlum niye kaçıyorsunuz lan? Geliyorum oğlum, seni öldürmeye geliyorum lan. Seni oğlum, adam bildiğin loot yapmış lan orada. Son 7 kişi kaldı. Son 7, son 7, son 7. Çık çıkalım çayıra, yem verelim ördeğe. Ördek yemini yemeden, ciyak mıyak demeden. Oğlum. Geldiğim yerlere mi geliyorum hep tekrar? Ne yapıyorum lan ben? Ha, orada biri var mı lan? Yok. Ulan! Oğlum ne yapıyorsun lan? Manyak mısın sen ama? Manyakla adam bizi öldürecekti. Şimdi dur la dur dur. Merdivende birini mi gördüm la ben? Yok. Hoppa, şimdi mecbur çatıya çıkacağız abi. Çatıdan adamlara bakacağız değil mi? Vay kankam. Özkan teşekkür ederim kanka. Ola. Şimdi. Oo, sen ne güzel bir yere pustun la. Ayağını gördüm. Oraya bir bomba atayım bakayım. Belki biri vardır orada. Var mı lan? Aleykümselam. Son 4. Ne? Aha dur dur dur. Ula ula ula. Babana. Ula dedim. Dur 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 dur. Ben buraya hiç bakmadım. Dur. Yere yat bakayım. Yok burada. Burası da temiz. Burası da temiz. Allah Allah. Abi bunun üstüne bakmadım. Nerede la bu adamlar? Bakmışım. Dur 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 dur. Aklıma bir yer daha geldi. Dur. O kapağın arkasına saklanan. Allah Allah, ben bu. Kankam ne haber? Güzel yere pusmuş. Hiç de fark etmedim. Başka?
Allah Allah. Oğlum benim mi gözlerim daha görmüyor? Baba Çağatay mesaj attı benim yerim. Yok, yerini mesajı atmadı. Sadece Musti kazanır dedi kendince. Ama ben senin ayaklarını gördüm. Hani şey yapmadım. İstersen attığım mesajda şey yaparım. Gösteririm. Ekrana veririm yani. Sadece Mustafa kazanır dedi. Allah Allah. Oğlum dışarı çıkan yok deme lan. Abi hile yaptılar. Öldürmeyeceğim oğlum. Öldürmek için zaten saklambaç oynuyoruz lan. Kapağın altında da yatan yok. Nerede la bu adamlar? Seni gidi seni seni seni. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Dur dur. Hadi kaç, izin veriyorum. Hadi git. Hadi git. Hadi git, izin verdim hadi. Hadi git buradan. Hadi git buradan. Hadi buradan git. Koş. Koş, kaç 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 kaç. Aa, öldün kanka. <laughs> Al. Şimdi dur lan dur. Şu havuza ben detaylı bakmadım. Oğlum son iki kişi kalmış. İzleyici var kankam, dışarıda adam olsa söyler adam. Oğlum nerede la bu son iki, iyi saklandı herhalde ha. Ama bir şey değil mi? Yan binada da olabilir bunlar. Allah Allah. Oğlum <laughs> alan da geliyor. Adam zannettim lan onu. Oğlum ben hep baktığım yerlere mi bakıyorum? Ne yapıyorum lan? Allah Allah. Yan binaya gideceğim ben. Allah Allah. Oğlum nerede la bu adamlar? Yan bina havuzda, demirler orada. Allah Allah.
Dur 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 dur. Bu ne lan? Adam. Oo bak bura çok güzel yer. Vallahi billahi güzel yer. Oğlum bu adamlar nereye saklandı lan? İnsan gibi de saklanmamışlar. Aha gördüm. Gördüm onu orada, gördüm. Aha gitti. Uğur da gitti. Sona kalan gel. Kankam neredesin, gel. Çık ortaya. Ama dur dur. Aynen çık. Saklandığın yeri gösterirsin bana. Çık çık gel. Bakalım neredeymiş bu adam. Baba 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 baba. Dur. Dur. Hab malzemeleri al. Canlı fulle. Saklandığın yeri bana göstersene. Canlı fulle. Saklandığın yeri göster bana. Canlı fulle. Saklandığın yeri göstersene bana kankam. Hadi göster. Saklandığın yeri göster bana. Tamam hadi kit attım al. Hadi saklandığın yeri göster bana. Çok merak ettim. Nereye saklandınız? Ben görmedim mi sizi ya? E ben buraya geldim. E ben buraya geldim ama. Gelmedim mi? Gelmedim. Tamam kankam dur gel. Kazandın. 63 senin oldu. <laughs> Eyvallah, teşekkür ederim. Hadi al beni öldür. Hadi. Sen beni öldür hadi. Al silahları. Al mermi de attım buraya. Sen beni öldür hadi. Dur bekle dur. Dur üstümü çıkartayım.